Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'den yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir güzelliğiyle baş döndürüyor ve yepyeni görüntüleriyle, yepyeni Instagram hesabında paylaşmalarıyla herkesi şaşırtmaya devam ediyor. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Demet Özdemir yeni projelere imza atıyor. Yepyeni görüntüleriyle, yepyeni projeleriyle herkesi sevindiriyor. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde de Zeynep karakteriyle çok güçlü bir karakteri oynuyor. Ve dizide çok güçlü bir kadın olarak oynuyor Demet Özdemir. Ve bir diğer yandan da Demet Özdemir Zeynep karakterinde çok güzel sahneler canlandırıyor ve Zeynep karakteri Mehdi'yi çok seviyor. Mehdi'nin yanında olmak istiyor. Bakalım bu bölümde Mehdi ile beraber olabilecek mi? Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.